Sevgili yengeçler, hoş geldiniz. Canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Ex partner açılımıyla karşınızdayım. Ortalama bir aylık vadede bakalım sizleri ne gibi enerjiler bekliyor olacak. Geçmiş, şu an ve gelecek olarak açılımımı başlatıyorum. Kendini attı. Karşınızdaki insanın geçmişte sizinle alakalı düşüncesi, çok fazla uğraşlar verdik, çok fazla yol aldık, yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik dediğimiz bir noktada bizim aramızdaki ilişki bozuldu, koptu. Bu neden böyle oldu diyor. Hayatı biraz böyle dağınık yaşıyor olabilir karşınızdaki insan. Yani aynı anda birden fazla iş yapmaya çalışmak, birden fazla insana odaklanmaya çalışmak, sizin haricinde alması gereken sorumluluklar, zorunluluklar olmuş olabilir. Ve aynı anda birden fazla yere yetişmeye çalıştığı için de aranızda sorunların, problemlerin ve haddinden fazla sorumluluğun getirdiği bir takım problemler gündeme gelmiş ve bu ilişki sonlanmış olabilir. Böyle bir durum söz konusu. Yine zihninde, gündeminde hep maddi durumunu iyileştirmek, kariyer hayatını iyileştirmek, bir şeyleri tamamlamak. Yani size ilişki içerisinde hep şunu söylemiş olabilir. Okulumu bitireyim, işimde terfi alayım, bak çok az bir zamanımız var bu süreç içerisinde bana anlayış göster. Çok fazla çalışıyorum, seninle ilgilenemiyorum. Yani maddi hayatını ve kariyer hayatını iyileştirmeye çalışan biraz işkolik diyebileceğimiz bir profil var karşımızda. Ve işi de özellikle söylüyorum, e, duygusal sorunlardan, problemlerden kaçabilmek adına bir katalizör gibi kullanıyor karşınızdaki insan. Yani zihnindeki düşüncelerden kaçmak, bazı yüzleşmeleri, bazı sorumlulukları, sorunları, sıkıntıları ertelemek. Bunlar için kullanıyor. Şu anki düşüncesi aile ile alakalı konular söz konusu olabilir. Hali hazırda bu bitme aşamasında olan bir evlilikse evliliği kurtarmak, çocukları özlemek, eski günleri yad etmek, anılar, nostalji. Yine aile bireyleriyle, büyüklerle bir araya gelip aileyi kurtarabilmekle alakalı konuşmalar yapmak söz konusu olabilir. Bunun haricinde Karşınızdaki insanın gelecek planlarında aile kurmakla alakalı isteklerinin, arzularının olduğunu söyleyebilirim. Çocuk sahibi olmak, gelecek planları yapmak. Yani karşınızdaki insan o kadar mantıklı ve akılcı ki bundan kırk sene sonrasını dahi hesap etmeye çalışan bir yapı var karşımızda. Ama emin olun herkesten her şeyden elini eteğini çekmiş, kimseyle konuşmak, görüşmek istemiyor. Herkese yol gösteriyor, abilik, ablalık yapıyor ama terzi kendi söküğünü gerçekten dikemiyor. Ve hep bir kenara çekiliş, hep bir aydınlanma, su aksın yolunu bulsun, kabulde olma enerjisi var karşınızdaki insanda. Duygusuna baktığımda kafası çok karışık. Etrafında çok fazla uyaran olabilir. Bu ne demek? Çok fazla kadın seçeneği, onunla ilgilenenler, örnek veriyorum aile bireyleri, karşınızdaki insanın partneri bir başkasıyla tanıştırmaya çalışıyor olabilir. Hani sorumluluk sahibi biri görüyorum ben burada. Hani hali hazırda aile babası olabilecek ya da hakikaten yuvayı derleyip toparlayabilecek bir anne potansiyeli olan bir kadın varlığından bahsediyorum burada her iki cins içinde. Çok fazla seçeneği olabilir. Yine hayatı da, dağınık yaşamakla alakalı bir vurgu da var. Birden fazla yere odaklanmak, birden fazla insanla görüşmek, mesajlaşmak, flört etmek vesaire. Belki odaklanamadığı için bir şeyleri kaybetmiş olabilir. Ve hani kafasını dağıtmak adına birileriyle şu an flört ediyor olabilir. Şimdi yakın gelecekte kendi hayatıyla alakalı bu zamana kadar yaptığı yanlışlar, arkasına sığındığı düşünce kalıpları, inandığı, güvendiği insanlar, dost bildikleri, düşman bildikleri takkesini önüne alıp düşünecek ve bir yıkım yaşayacak kendi içinde. Ayağının altından zemin kayacak ve bir aydınlanma süreci. Alması gereken bir karar var. Bu karar diyor ki beni de acıtabilir, seni de acıtabilir ama bu kararı almak durumundayım. Yani bundan sonraki süreçte ya devam diyeceğim ya tamam diyeceğim. Bunun kararını vermek için karşınızdaki insan uğraşacak. Ve bu süreç içerisinde size bir mesaj gönderebilir. Ya da onunla alakalı, onun hayatını değiştirdiğiyle alakalı bazı gündemler kulağınıza gelebilir. Dua etmek, ibadet etmek, dilek dilemek.
Yani bol bol dua ediyor karşınızdaki insan. Burada da ayartma kartı geldi. Yani şurada çok fazla seçenek var dedim ya. Yani sanki birliktelik yaşarken karşınızdaki insan size çok konsantre olamadı. Ve hani birilerinin gerçekten bu fizyolojik olmasına da gerek yok. Lafına sözüne aldanıp sizden uzaklaştı. Eğlenmek mantığıyla dahi olsa. Ama bu kafadan çıkacak karşınızdaki insan. Yani bu düzen değişecek. E, kankaları hayatından çıkacak. Ona akıl hocalığı veren, saçma sapan yollara sürükleyen insanlar hayatından çıkacak. Ve size doğru yavaş yavaş tıpış tıpış gelecek bu kişi. Uyan kısımları alın, uymayan kısımları evrene geri iade edin canlarım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.